Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Sevgili dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsin. Mutfağıma, evime hoş geldiniz. Beraber karpuz kabuğundan reçel yapalım. Karpuz kabuklarımızı değerlendirelim. Burada bir yeme tatlı çay kaşığı kadar kabartmam var. Kabartma tozu var. Burada birkaç damla limon suyum var. Üstünü geçecek kadar da su ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Doğrama şeklini kendiniz nasıl istiyorsanız öyle bir saat kadar suda beklesin. Ondan sonra ocağa alalım. Karpuz kabuklarını suda çıkarttım. Bir saat beklettikten sonra çıkarttım, yıkadım, süzdüm. Burada dört bardak şekerim var. Bismillahirrahmanirrahim. dört bardak şekerim var. üç bardak da suyum var. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları karıştıralım. Şekeri biraz erisin. Kaynar geldikten sonra ben karpuz kabuklarını koyacağım. Bir dilim limon atacağım içine. Karpuzum üç yüz elli gramdır sevgili arkadaşlar. Ona göre bu şerbetini, ona göre tarifidir. Ben bir dilim limon katalım. Bir ta-, çubuk tarçın. Burada da dört tane şey karanfilim var. Karanfille beraber şimdi bunlar kaynasın, aromasını versin sevgili arkadaşlar. Şerbetim kaynıyor. Şimdi içine karpuzlarımı katalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kaynamaya başladı. Kısık ateşte bir saat kaynayacak bu kısmet olursa. Bu kaynadık sıraca şerbetini çekmiş olacak, kıvamını alacak. Çıtır çıtır olacak sevgili arkadaşlar. Reçelim böyle kaynıyor sevgili arkadaşlar.
Reçelim böyle oldu. Altını söndürelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir saat kaynattım. Reçelim kaynadı sevgili arkadaşlar. Böyle. Ben gelişi olarak doğradım. Siz şekilli olarak da istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Son hali böyle oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.